Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast'ın ikinci bölümüne karşınızdayım. Bugün Outlast'ın ikinci bölümünü oynayacağız sizlerle beraber. Şimdiden oyuna geçelim. En son Bodrum'da kalmıştık. Evet. Şimdiden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. En son Bodrum'daki bir görev vardı. Unuttum, evet. Başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Ha, buradan gir. İlk bölüm pek hatırlamıyorum ama şimdiden onu kanalımdan izleyebilirsiniz ilk bölümünü. Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Biz yanlış girdik. Kimdir o? Kim? Kim var orada? Kim var lan orada? Harbi kim var orada? Sakin, bir şey yok. Bir şey yok. Buraya girdik mi? Zaten buradan geldik. Buraya git. Bismillah. Bu ne? Jeneratörü yeniden çalıştırmak için ikinci gaz pompası ve ana şalteri aç. Ana şalter. Nerede ana şalter? Ana şalter. Aç. Şu tarafa git. Sallamak için mi? Ne diyor lan? Biri mi gelecek? Kimse yok ki. Var mı? Ha, orada bir şey var. Pil var. Pil al. Bu ne? Şimdi biz ne yapacaktık unuttum ki. Heh. Babamdaki jeneratörü yeniden çalıştır. Nerede o amına jeneratör? Bu mu? Ha, bu. Tamam. Ses çıkardık. Büyük ihtimal gelecek. Saklan. Çünkü geziyordu orospu orada. Pili değiştir. Biz bunu döveriz aslında. Bu adamda iş. Ha, gitti. Ananı sikeyim. Kaç. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yanlış yaptım amına kodum ya. Kaç. Kaç, sikeceğim şimdi. Kaç. Neredeyim? Nereye girdik?
Saklan şuraya amına koyacak. Gitti. Hadi şuraya pile. Sakin. Sakin. Bir şey yok, bir şey yok. Abi kaldır. Yine saklan. Amına koyayım, dolap yok. Dolap. Gelecek amına, burada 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 çok. Az önce sikiyordu belamız. Ses geliyor. Ben sikerim ha. Siktir git. Orospu. Amına koduğum bu. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Amına kodum çocuğu. Gel buraya gel. Öldük. Ölmedi. Öldü mü? Bekliyorum, bekliyorum. Çıkmıyor. Neden bir çıkıyor orası çocuğu? Burada ne var? Kan var. Bir şey yok, bir şey yok. Gir bakalım şuraya. Biz nereden geldik? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Aa, pil bitti. Ananı sikeyim. Gelmez. Gitti. Git lan.
Hah, burada tamam. Doğru yere girdik yanlış. Şimdi neresi? Ananı sikeyim, buraya gelecek şimdi. Ananı sikeyim ya. Kaç. Ya hayvan gibi koşuyor ha. Baksana amına koyayım, sopasıyla bile. Ya sikeceğim belanı var ya. Ananın amı. Bir şey yok, bir şey yok. Gel hadi. Orospu çocuğu. Kaç. Ya şuraya girme ya amına koyayım.
Marco.
Ebenin amı Marco, Marco kim amına? Öldür öldür. Kaç, hayır o kaç, hayır. Pil de bitiyor ya ananı rastgele geçecek. Oğlum neredeyim ben, göremiyorum ki bir şey. Göremiyorum abi bir şey ya. Bunun kamerası hemen şarj mı bitermiş? Ananın ama. Git artık. Şimdi, ha bunu açacağız. Lan, la bu kör mü amına? Stick.
Böyle böyle açacağız bir şey. Yapacağız abi. Başka bir şey yok. Biliyorum. Stop. Açık. Hoş. Çözdüm olayı. Sabahtan beri uğraşıyorum ya. Tamam. Pompalar tamam. Bir de bunu pompalasak. <laughs> Hoş. Hoş hadi. Lan. Hadi. Dur. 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 Ananı sikeyim. Dur. Dur. Amına koyayım çocuğu dur. Dur. Panik yaptım. Dur. Sakin. Hadi. Street. Bitiyor hadi. Sağ yapacağım. Şimdi çıkışı bulamayacağım. Haydi. Haydi bakalım. Ölme. Çıktım. Hadi. Bas. Koş. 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 Neredeyiz? Bu ne? Koş. Yanlış gidiyoruz. Bu çocuğu nasıl koşuyor? Şuradan gir. Ananı sikeyim. Bu sefer geçtim. Vallahi geçtim. Allah. Hele şükür. Bir saattir uğraşıyorum. Bir saat. Amına kodum çocuğu ya. Az daha. Şimdi buraya geliyoruz. Bas. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bu kim?
I'm sorry, my son.
Üzgünüm evlat. Seni burada yapmak istememiştim.
I didn't want to have to do this to you.
Fakat gidemezsin. Henüz değil.
But you can't leave. Not yet.
Takılman gerek.
There is so much yet for you to witness.
Bu kim amına koyayım ya?
Will you see it? Can you?
O ne lan?
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Uf. Tipini sikeyim. Ne oluyor? Bizi kilitlemişler burada ya. Hadi çık. Kalk amına koyayım. Kalk. Şimdi burası neresi? Bismillah, ne oluyor lan? Lan git. Bu geldi. Gideyim mi?
They're in my blood and they want to get out.
Bizi nereye getirdi orospu çocuğu? Ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Be back, no more sleep.
Buna koydum. Hayırdır? Sikerim ben abi. Kim bu? Abi ne yapıyor?
Peace and
Ya bunlar hepsi sapık ha. Bak bak. Oğlum. Şöyle. Lan ne oluyor?
Who's this? Maybe Father Martin's man.
Selamünaleyküm.
Maybe. He looks nervous.
Bunlar hiç karışmayalım biz.
I would like to kill him.
Boş ver.
As would I. You look like you've seen a ghost.
Hapishaneye girdik, tamam.
It would be Not here.
İyi iyi. Şuna yaklaşmayalım. Bak yine üstümüze atlamasın.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not.
Onları görüyor musun? Bunun bilim olduğunu söyleyecekler diye ama değil. Onlar bizi bekliyor.
They were waiting for us in this place.
Bu yerde bir yerlemişti. Her zaman buradaydılar. Ne diyorsun lan?
Really understood.
Şimdi nereye gireceğiz?
They've always been here.
Burası olabilir. Gir şuradan. Ne oluyor lan?
Aferin. Ay, sikerim belanı. Yavşak. Sakin ol. Sakin ol.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko! You like to watch? It's sick. You're sick.
Sen hastasın yarram, ne diyorsun? Biraz tamam. Koş.
Oh, you I didn't wait until I finished. But I saved some for you.
Tüküreceğim kanesini. Tamam. Ne oluyor? Koş. Arkadaşlar burada bitirelim. 3. bölümün gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.